Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Babu lafzatillah. Yani hani Arapça kuralına göre idafe edildiği için bu ötede kesre olması lazım. Babu lafzatillah. Allah lafzından bahsedeceğiz. Allah lafzı. Evet. Allah lafzından bahsedeceğiz. Allah lafzı nerelerde kalın okunur? Allah lafzı nerelerde ince okunur? Bunu ele alacağız inşallah. Diyor ki şöyle önce örnekler üzerinden anlatayım, sonra konu okuyalım. Bakın, Allah lafzı nerede kalın okunur, nerede ince okunur? Bunu bilmek için o Allah lafzından önceki harfin harekesine bakacağız. Allah lafzından önceki harfin harekesi ötre veya fetha olursa kalın okunur. Huvallah, Nasrullah. Bak Nasrullah. Allah lafzından önce ra harfi gelmiş ve ötrelidir. O zaman Allah lafzı kalın okunur. Allah lafzından önceki harfi vav harfidir ve fethalıdır. O zaman bu Allah lafzı kalın okunur. Demek ki Allah lafzından önceki harfin harekesi fetha veya ötre olursa Allah lafzı kalın okunur. Ama eğer ki Allah lafzından önceki harfin harekesi esre olursa o zaman Allah lafzı ince okunur. Lillahi, bak lillahi kalın okumuyoruz demiyoruz. Lillahi bu şekilde kalın okunmaz. İnce okunur. Lillahi ince bir şekilde okunur. Mesela bak billahi, burada Allah lafzı ondan önceki harfin harekesi esre olduğu için Allah lafzı ince okunur. Billahi yani kalın okumuyoruz demiyoruz. Billahi bu şekilde kalın okunmaz. İnce okunur. Billahi. Evet, kuralımıza geçelim bakalım. Diyor kaçan. Yani ne demekti kaçan manası? Kaçan demek ne zaman ki, vakta ki lafzatullah'ın makabli, Lafzatullah'ın yani Allah lafzının makabli yani Allah lafzından bir önceki harf meftuh veya madmum olsa, fethalı veya dammeli olsa kalın okunur. İşte o zaman Allah lafzı kalın okunur. Demek ki Allah lafzından bir önceki harfin harekesi üstün veya ötreli olursa işte o zaman Allah lafzı kalın okunur. Bunun misali, bunun örneği huvallahu ince okunmaz. Huvallahu böyle ince okunmaz. Nasıl okunur? Kalın. Huvallahu kalın bir şekilde okunur. Çünkü Allah lafzından önceki harf vav'dır. Onun harekesi de fethadır. Böyle bir durumda Allah lafzı kalın okunur. Başka bir örneği mesela Nasrullahi, bak Nasrullahi ince okumuyoruz. Nasrullahi falan böyle ince okumuyoruz. Kalın okuyoruz bunu. Nasrullahi. Bu ra, Allah lafzının birinci harfi ra'dır ve harekesi ötre olduğu için Allah lafzı da kalın okunur. Bu iki örnekte olduğu gibi. Ve eğer ki meksur olsa, yani Allah lafzından önceki harfin harekesi meksur olsa, yani kesreli olsa ince okunur. İşte o zaman Allah lafzı ince okunur. Bunun misali, bunun örneği billahi, bakın ince okuyoruz. Billahi yani kalın, şöyle şu şekilde kalın okumuyoruz. Billahi bu şekilde kalın okunmaz. İnce okunur. Billahi ve lillahi gibi. Bu iki örnekte olduğu gibi. Ve lafzatullah konusu da tecvid konusunda lafzatullah bölümü de bitmiş oldu. Geldik damir konusuna. Evet. Bab-ı damiri. Damir konusu. Damir evet, kelimenin sonuna bitişen şu gördüğün hu var ya ve bir kişi anlamını ifade eden bu hu isimlerine damir denir. Bu tarz kelimelere damir diyoruz. Kelimenin sonuna bitişen hu, hi, he diye pardon hu bir de hi diye okunan bu isimlere, bu kelimelere damir diyoruz. İşte burada da damir konusunda bu damir ne zaman uzatılır ve bu damir ne zaman, hangi durumlarda uzatılmaz konusundan bahsedeceğiz.
Bakın şöyle kısaca söyleyeyim. Damir eğer ki ondan önceki harf harekeli ise bu damir uzatılır. Mesela hu damirdir. Ondan önceki harf nundur ve fethalıdır. O zaman bunu uzatacağız. İnnehu med-i tabi yapacağız. İnnehu, bak damirden önceki kesredir, harekelidir. Bu damir uzatacağız. Bihi ve lehu gibi. Demek ki damir ondan önceki harf harekeli olsa damir uzatılır. Damirden öncekisi sükun olsa uzatılmaz. Mesela sükun olsa uzatılmaz bak. Aleyhi. Bak damirden önceki ya harfi sakindir. Damir uzatılmaz. Aleyhi. Damir uzatmıyoruz. Yani demiyoruz aleyhi. O şekilde uzatılma yapılmaz. Damirden önceki sakin olduğunda damir uzatılmıyor. Aleyhi, ileyhi bu şekilde okunur. Evet, kuralımıza geçelim. Kaçan ne zaman ki damirin makabli, damirin makabli bir önceki harfi, hani zamir diyorlar zamir. İşte damirin makabli bir önceki harfi müteharrik olsa, müteharrik ne demek? Yani harekeli olsa. Damirden bir önceki harf harekeli olsa med olunur. İşte o damir med olunur. Yani uzatılır. O damiri uzatmak gerekir. Med uzatmak demek. O damir med olunur. Yani uzatılır. Bunun örneği misali innehu, bu damiri uzatıyoruz. Niye? Çünkü bu damirden önceki harf harekelidir. Tabi bu damir bak, bu damir ayrı bir kelime, inne ayrı bir kelimedir. Bu şarttır ha, ikisi ayrı ayrı kelime olması lazım. Damir ona o kelime bitişmiş olması lazım. İnnehu, bak burada damir önceki harf harekeli olduğu için damir uzatılıyor. Bihi, ba harf, ba ayrı bir kelimedir. O damir de ayrı bir kelime. Ve damirden önceki harf harekeli olduğu için bu damir uzatılır. Bihi ve lehu. Burada bakın lam ayrı bir kelime, damir ayrı bir kelimedir. Ve bu damir bu kelime bitişmiş ve bu kelime de harekeli olduğu için damir uzatılır. Lehu gibi, bu örneklerde olduğu gibi. Emma lem yentehi ve ma nefkahu med olunmaz. Bakın lem yentehi, bu kelimedeki bu hi bu damir değildir.
Bu kelimenin aslındandır. O yüzden bu uzatılmaz. Lem yentehi. Bunu normalde hani damir olsaydı önceki harf harekeli olduğu için bu uzatılması gerekirdi damir olsaydı. Denilecekti lem yentehi. Ama bu damir değil ki. Bu hi damir değil. Bu kelimenin aslındandır. İnteha yentehi lem yentehi. Bakın bu hi damiri kelimenin aslındandır. Kelimenin aslından olduğu için damir sayılmıyor ve bu yüzden bu uzatılmaz. Uzatılma meselesi damir hakkındadır. Bu damir değil. Bir de ve ma nefkahu fekaha yefkahu. Yani bakın burada da bu he damir değil. Bu kelimenin aslındandır. O yüzden uzatılmaz. Bu iki örnekteki bu halar med olunmaz. Yani bunlar uzatılmaz. Niye peki uzatılmıyorlar? Zira. Zira ne demek? Yani çünkü. Zira çünkü damir değildir. Buradaki bu hu bir de burada hi bu damir değildir. Damir değil bu. Nefsi kelimedendir. Kelimenin nefsindendir, yani aslındandır. Kelimenin aslındandırlar. Bunlar damir değiller yani. O yüzden uzatılmazlar. Bu bitti. Dedik damir eğer makabli harekeli olsa uzatılır. Ve eğer makabli sakin olsa kasır olunur. Ve eğer ki makabli yani damirin bir önceki harf, damirden bir önceki harf sakin olsa yani hareketsiz olsa o zaman kasır olunur. Yani o damir kasır olunur, uzatılmaz. Kasır olunur ne demek? Yani uzatılmaz. O damir uzatılmaz. Bunun misali örneği aleyhi, ileyhi, fihi. Bakın burada damirden bir önceki harf sakindir. Damir uzatılmaz. Aleyhi. Yani demiyoruz aleyhi. Uzatma yapılmaz. Aleyhi bu şekilde okunur. İleyhi. Bakın damirden bir önceki harf sakin olduğu için bu damir uzatılmaz. Fihi. Bak burada damirden önceki harf yadır. Sakin olduğu için bu damir uzatılmıyor gibi. Yani bu üç örnekte olduğu gibi. Ama Sure-i Furkan'da fihi muhane orada med olunur. Furkan suresinde ise ama ise Sure-i Furkan'da Furkan suresinde ise fihi muhane kelimesinde bak bu hi damirdir.
Bir önceki harf ya harfidir, sakindir. Normal kurala göre bu hi damiri uzatılmaması gerekir. Fihi uzatılmaması gerekiyor. Ama burada med olunur. Bu hi uzatılır. Bu istisnai bir durumdur. Bu hi damiri burada uzatılıyor. Bunun hikmeti, iki hikmeti var diyorlar. Birincisi, bu hi kesrelidir. Arapça kurallarına göre kesreden dammeli bir harfe geçiş dile ağır gelir. Süratli geç. Fihi muhane. Bak o hi böyle hi muhane kesreden dammeye süratli geçiş dile ağır gelir bak. Fihi muhane. O hi muha orada ağır geliyor dile. Ama fihi muhane. Bakın dile ağır gelmedi uzattığın zaman. Fihi muhane. İşte uzattığın zaman dile ağırlık ortadan kalkıyor. Bu birinci sebep. Demek birinci sebebimiz neymiş? Niye u hi burada hi uzatılmaması gerektiği halde uzatıyoruz? Çünkü kesreden dammeye süratli geçiş dile ağır geldiği için. Bu birinci sebep. O yüzden burada uzatıyoruz ki dile ağırlık olmasın. İkinci sebep, bu Furkan Suresi'ndeki bu ayette burada dehşetli azaba ikaz için burada uzatılır. Fihi muhane med olunur. Bu şekilde okunur yani ya. Fihi muhane. Evet, böylelikle damir konusu da bitti. Hükmü ra konusuna geldik. Pardon, sekte konusuna geldik. Ve tecvid ilminde son konudur. Onu da inşallah bir sonraki dersimizde işleriz. Ve böylelikle tecvid derslerimizi bitirmiş oluruz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.